Seçil. Şuradan birini. Ferdi. Kardeş tabak getirsene, ufak tabak ya. Şunun altına koyacağım şu.
İşte bunu nasıl alacaklar?
Önlükle al, önlükle.
Arkadaşlar.
Bekle buraya toplamayın. Bir dakika.
Bu işi buradan başlatmak şu köşeden diyeceksin. Evet. Şu köşeden diyeceksin. Biz götürürüz. Bulaşık söylemeyin hatta ya. Şu köşeden başlamak lazım. Öyle gidiyoruz. Tamam. Tamam. Ben hünerlerimi sergilemek istiyordum. Gözüme kestirdiğim köşe orası. Biraz kolay gibi görünüyor kızartmak. Çünkü evde balık işleri benden. Balığı ben pişiririm evde. Biraz da ben yapayım mı?
Yani ilk başta buradan olmaz. Şu köşeden başlasanız daha iyi olur.
Öyle mi? Gideyim o zaman.
Bu işler öyle kolay değil.
Peki köşeye gidelim. Bunu planlamıyordum ben. Hünerlerimi sergileyim istiyordum. Gerekiyor. Ne kadar zor oldu. Evet, çok zor oldu.
Kaç saat sürecek bu?
Şöyle bir yarım saat 45 dakikada sürer.
Sonra ne yapacağım ben? Kızartma mı yapacağım?
Beraber kızartma yapacağız, deneyeceğiz.
Baştan başla.
Yapan başkası, söyleyen başkası.
Ben bulaşık işine biraz ara verdim. <laughs>
O zaman pasta işine gelelim. Biz burada profiterol yapıyoruz.
Pastacı olabilir miyiz?
Olursunuz ya. Güzel bulaşık.
Profiterol mü?
Profiterol, evet.
Bulaşığı güzel mi yıkadın?
Evet, bulaşığı güzel yıkadınız.
Alanımda temayüz etme şansım var değil mi?
Evet.
<laughs> Profiterol nasıl yapılıyor?
İlk önce krem pastireli bu. Ondan sonra bunu soğutmaya verdikten sonra hamuruna geçiyoruz.
Sonrası kolay gibi görünüyor.
Evet. Sonrasında da zaten tepsilere basıyoruz. 150 derecede fırına veriyoruz. Çıktıktan sonra aralarını kesip kremasını basıyoruz.
Hadi bir de çıkınca görelim.
Tamam.
Vallahi Mustafa, güzel şeyler gördük. İstersen biraz ara verelim. Çok güzel. Biraz önce pişirildi bunlar. Kim yaptı arkadaşlar? Hanginiz pişirdi bunları? Herkes. Tamam, şimdi şurada bir tabak var, bir bakalım. Bir de hanımlardan temsilci alalım şöyle. Geliniz. Şimdi ne var burada? Şu beyaz et peyniri. Bunu kim pişirdi?
Pane.
Pane. Bu pane. Şimdi bu tavuk şinitsel. Başka ne var tabakta? Börek.
Peynirli börek.
Peynirli börek, bu hazır yufkadan mı?
Evet, hazır.
Siz de açabiliyor musunuz? Oo, ne güzel. Kısırı tanıyorum. Çoban salatası. Çoban salatası da var.
Çoban salatası,
Tavuk sote mi?
tavuk sote ve patatesli köfte.
Tamam, hafif.
Kaşarla beraber.
Kaşarla beraber hem de. Benim eşim de çok güzel yapar onu. Fırında değil mi?
Evet, fırında. Özellikle fırında. Çok güzel bir sote.
Şimdi mutfak şefleri arasında ya da mutfakta çalışanlar arasında son zamanlarda hanımlar çıkmaya başladı. Doğru mu biliyorum?
Evet, yani son zamanlarda bayan aşçılar çoğalmaya başladı.
Siz niye seçtiniz?
İlgi duyduğum için, sevdiğim için bu konuda yani.
En iyi hangi dalda hünerinizi sergileyebiliyorsunuz? Hangi tür yemeklerde?
En iyi pastane genelde.
Pastalar.
Pasta, evet. Staj yaptığım yerlerde de pastanede çalıştım.
Ha, işin içine kek, poğaça, börek vesaire giriyor.
Evet, o şekilde.
Tamam. Sen ne yapıyorsun bu çok?
Ben en çok ben biraz balık mutfağında çalıştım. Yani
Balık. Oo, ne güzel. Güzel. Kaç çeşit yemek yapabilirsin balık?
başka çorba yaparız.
Çorba yapabilir misiniz?
Güveç yapılır.
Güveç de yapılır.
Güveç de yapılır. Arası doldurup fırına sürülebilir. Yanına bir şeyler koyabiliriz.
Müthiş. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar, sizin içinizde benimle konuşmak isteyen var mı?